Survivor All Star'da büyük finale bir ay kala veda eden son yarışmacı Yasin oldu. Sakatlığına rağmen uzun süredir yarışmaya devam eden Yasin hakkında Survivor Ekstra programında bazı ithamlarda bulunuldu. Bu sözlerin ardından Yasin'in kardeşi Yıldız Obuz, Hanzade Durmuş'a sert çıktı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve zil butonunu etkinleştirmeyi unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. Survivor All Star'ın en sevilen isimlerinden biri olan Yasin yarışmaya veda etti. Sakatlanmasına rağmen yarışmaya devam eden Yasin'le ilgili Survivor Ekstra programında bazı yorumlar yapılmıştı. Hanzade Durmuş, Yasin'le ilgili söylediği bu sözlerle ilgili eleştirilmişti. Hanzade'nin sözlerinin ardından Yasin'in kız kardeşi Yıldız sessizliğini bozdu. "Yasin'e gevşek ve şuursuz deme hakkını nereden buluyorsunuz?" diyen Yıldız Obuz'un özür çağrısıysa henüz yanıt bulmadı. Peki siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.